Bir kez daha bizler için bestelediği eseri de dinleyelim mi bir yandan fonda? O kalplerimize nüfuz eden o güzel eseri bir kez daha dinliyoruz. Sinan Akçıl'a da çok çok teşekkür ediyoruz bu vermiş olduğu değerli katkı için de.
Tüm ışıkları yakar mısın lütfen? Kızılay için. Kendi Kızılay'ın için. Son kez.
Biz buradayız, korkma, çare çok. Uzat elini, Kızılay senin yanında hep. Yalnız bırakmaz ki, sen sıcacık yuva ararsan biz ev oluruz. Sen zor durumda kalsan korkma, gelir buluruz. Türkiye'nin hep gururu, Gazze'deki çocuk umudu. Kızılay garibin yurdu, bir çorba birçok da duygu. Kızılay'ım sen hiç değişmezsin, kötü günlerin dostu. Amacın hep aynı, teşekkürler.
Teşekkürler Kızılay, teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım, teşekkürler Başkanım. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler gençler. Teşekkürler.
Allah'a emanet olun.